Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda arkadaşım var. Toprak, nasılsın?
İyisin.
Ben de iyi kanka. Gel sana bir çift hesaplaşma oynayalım da.
Tamam.
Arkadaşlar, hatta bir tane videomda demiştim. Sizlerle beraber 27.000 kupaya yine geleceğiz dedim. Ama arkadaşlar tam gelememiştik. Şimdi sizlerle beraber yine denemeye çalışacağız. 300 kupa kaldı. Arkadaşlar bir de Crow da like atın diyor bakın.
Like like like.
Aynen. Siz de like atarsınız veya abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben sizi mutlu etmek için videolar çekiyorum. Hadi kanka hazır.
Tamam. Bakalım geçebilecek miyiz?
Hey, çift hesaplaşma ondan sonra senin görevin.
Hı hı.
Unutma.
Tamam. Senin ne görevin var çift hesaplaşmada? Hasar var mı?
Yok. Hiçbir şey yok. O tek hesaplaşma.
Ha.
Kupa kasmak için girdim.
Tamam dur. O bende, o bende, o bende, o bende değil, o bende değil, o bende değil.
Yavaşlattım.
Oyun donuyor.
Donuyorsa sen GG olsun.
Hadi ben GG'yim artık. Birazdan rahmetli olurum.
Tik tik. Ne haber Tik?
Gel bakayım sen buraya. Ha, şimdi işini bitireceğim. Aa, o bitirdim vallahi bitirdim, yes be.
Ben de Tik'in kafasıyla uğraştım.
Abi nasılsın? O kadar büyük nasıl oldu? Aha.
Allah, yanında da Meg var, ben kaçtım.
Oldu.
İkimiz de aynı anda uçtuk.
Aynen. İkimiz de uçuyoruz havalara.
Aynen.
Havada uçuyoruz. Şahinlerimiz var. <laughs>
Yıldız güçlüyüm ben bir kere. Muah, muah. Hadi gel. Şey zehirin içinde doğursaydım. Aa!
Uh-oh. Uh-oh. Hayır. Oh.
Kötü sese karşı küfürlü söz.
<laughs> Neyse 7 kupa aldık.
Ve 26.781 kupam var.
Güzel.
Leziz.
Ve 20 jeton sonra bir tane şey kutu açıyorum.
Mega kutu mu?
Yok.
Dur.
17. kademeye geliyorum sonra.
Tamam. Ah.
Please me.
Eve almak istiyorum da. Ev midir, evi midir?
Ama <laughs> ev ev.
Hadi gitsene eve.
Ev ev. Eve ekmek alınacak da. O yüzden eve demişler.
Aynen. Ama Supercell İngiltere'de sanırım.
İngiltere'de mi? O zaman nasıl Türkçe biliyor?
Türkiye'de Türkçe ayarlanıyor.
Arkadaşlar azıcık IQ lazım ama.
Beyni error ver. Beynim error verdi ya.
Sen onu alsana, ben buradakini kıracağım. O benim.
Benim kimse kaptırmaz.
Bye. Ve
Yes ve bu da benim, bu da benim, bu da benim, bu da benim, bu da benim. Gelin lan buraya.
o da ne oldu?
Oyun kaçın.
Var ya Crow'a tek attım. Tabii atarım aslında.
Bak senin 8 şey yaptım, yükü yaptım. Bak nasıl hızlı. Kanka oyun bende GG oldu. Bir dakika.
Onu
O sis bombası atsaydı.
O gelmemişti. Hop nereye?
Sıkıştırdık o da. Öyle gidiyordu. Aha dayak yedik. Dayak yedik. Bir tane babadan ve bir tane 18 yaşında abiden.
Ben de daha 8 yaşında bir çocuğum.
Büyük kutu.
Ne?
Büyük kutu.
Ben mi bassam? Arkadaşlar biz yan yanayız da.
Yok ama. Evet.
Bastım.
Bastım. 3. Hiçbir şey çıkmaz. Çıkar mı ki? Çıkmaz tabii.
Benim şanslı değilim ama sana bonus katlama getirdi.
Aa, doğru, çok iyi. Çok iyi. Senin kafan arasıyla çalışıyor ha. Çalışıyor bayağı be.
Gel, ben Mortis'le Pro'yum.
Tamam.
Artık ben Mortis'le Pro oldum. Arkadaşlar siz de benim proluğumu görmek istiyorsanız bu videoyu burada durdurmayın. Küfre <laughs> ay küfre diyorum ya. Arkadaşlar bu proluğumu kendime överken dondurma getirdi bana.
Yok arkadaşlar bunun pullarını umursamayın. Bak şimdi birazdan nasıl dayak yiyecek izleyin.
Arkadaşlar şu an ekran donuyor ara sıra.
Birazdan ben dayak yer yemin ederim ki ya. Arkadaşlar size dayak yer demiştim.
Ama internete bir ilk başladığımda donmuştu. Konsantrasyonumu bozdu. Arkadaşlar demek ki çok iyi.
Bak bu emoji senin halin.
<coughs>
Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim, bu benim. Oh be. Neyse yine ölürsün sen bununla. Aa! Lan yardım et.
Az önce bana noob diyen çocuk mu konuşuyor? Arkadaşlar.
Ay.
Kanka sen benim videomu izle, ne olduğunu görürsün zaten. Tamam mı?
Tamam tamam.
Arkadaşlar siz zaten gördünüz. Öyle bir şeydi ki. Yani ben sizi öldürmemiş miydim? Bir daha buraya gel demedim mi? Gel gel. Ya gel.
Gelme gelme. Sana tokat atsa yere yapışacak zaten.
<laughs> Arkadaşlar iyi yanından bakın. 0 kupa aldık.
Sıfır mı? Ben en azından birkaç tane kupa aldım.
Toprak kupa aldık. Aa, arkadaşlar. Ben sürekli bir şey denemek istemişim değil. Gale'lan. Şey bir saniye kanka, deneme mağarasına girdim de bir şey yapacağım.
Tamam. Oo 100.000 kişi seni izliyor kanka şu an.
<laughs> Ne? Olsana. Yes! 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 Benim şu anda beyin böyle arkadaşlar. O zaman kutlama yapalım. Ondan sonra da toprağın yanına gidelim.
Çok boş yapıyorum ya.
Heh. Sen burada dur, tamam mı? Yasak. Şu anda sen şeysin. Arkadaşlar ne deniyordu ya?
Yasak.
Ceza aldın. Dönmeyeceksen bana bakma. Bana bakma. Masum masum bakma. Şunun önünü bir kapatayım da. Adam ol. Sağ olun çocuklar.
Hı? Dur. Ha, şöyle onlarda koruma olsun. Yok olmasın.
<laughs> Onlar da gitsin.
Şşt, sen bana neden vuruyorsun? Karate kursunda silah olmaz.
<laughs>
Bu çocuklar, boksör sınıfı en sevdiğim sınıftır. Oo, siz iyi çalışıyorsunuz.
Nerede kaldın la?
Neyse ben de artık evime gideyim. Şurada benim çimenden evim var.
Çimenden ev mi? Vallahi sonunda başladık ya. 10 saattir başlayamıyoruz ya. Sabah oldu ya.
Ne yapayım? Neyse arkadaşlar, şimdi birinci yükümüzü aldık. Ve ben Surge'le tabii çok pro oynarım. Siz beni pek bilmezsiniz ama.
Kanka bak şimdi. Sana bir tane emoji atacağım. O sen olacaksın, tamam mı? Bu sensin.
Tahmin etmiştim. Ama Surge'le dediğim gibi çok pro oynarım. Hop, bu da munu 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 mu? Ay.
<laughs> Vallahi dedim balık çıkıyorsun hoca.
<laughs> Çok korkuyorum. Piper var çimenlerde.
<laughs> Vay, çimenlerde Piper mı? Olsa mı?
Hayır, hayır. Lan benden dalga geçme ya. Arkadaşlar neden sürekli?
Ne? Halin öyle. Yalan söylüyorsun kardeşim.
Arkadaşlar neden sürekli çok proyum dediğimde öyle olmuyor?
Aha kaç kanka. Rahmetli olduk kaç. Rahmetli olduk. Kaç oğlum
Dın dın dırı dın.
Rahmetli olduk kaç. Sana rahmetli olduk dedik. Neden kaçmıyorsun?
Işınlanmam yok.
Vallahi oğlum.
Yo, sonuncusunu da kullandım.
Sen ışınlanmayı ne ara buldun? 8 yıl sonra ışınlanma gelecek. Seni hapse atacaklar. Çünkü önceden ışınlanmayı buldun.
Millete bugün söylerim. Supro kardeşim istersen söyle. He. Kanka bu Supro ışınlanmayı bulmamış. Neyi bulmuş söyleyeyim mi?
<laughs> Niye?
Kafaya ağaç çıkartmayı bulmuş.
<laughs> Bunun zaten kendi özelliği o.
Bunu yapanlar söylesin. He, ne oldu? Bunu yapanlar söylesin. Bunu yapanlar söylesin. Bir görevlerime bakayım.
3000 iyileş.
Onun taktiğini biliyorsun.
Ulti.
Yo.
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 Ya.
Sen sanırım yanlış anlamışsın. Dumanda...
He, yıldız gücü.
Hayır, dumanda ölmen lazım senin. Ay ölmemen lazım. Can dondurman lazım yine de.
Ultim olsun bir kere. Ama onu ben öldürecektim.
<laughs> Seni halin.
Yes, ben öldürdüm.
Oo! Enerjiye bak be kardeşim.
Şşt, bende de enerji var. Hava atma.
Tamam şu Edgar'ı öldür. Edgar'ı öldür.
Enerjim yok.
La Edgar'ı öldür, öldür. O kadar dayak yiyorsan.
<laughs> Tekrarla tekrarla kupa yiyemem. Ve yemeyeceğim de. Kupa çünkü yenilmez.
Kaybedeceksin.
Yo. O temizlenir.
Ne oldu?
Kupalar temizlenir. Son bir maç yapıyoruz. Ondan sonra ben videoyu kapatıyorum.
Çünkü sinirlendin değil mi?
Evet.
Senin halin.
Lan! Seni korumuyorum. Git başımdan.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Konu beni şeytanın kötülüğünden sonrasını hatırlamıyorum. Buraya kadar ezberledim.
Şeytanın kötülüğü derken ben şeytan mıyım?
Hayır.
Sonrasını hatırlamayan toprak.
Kanka bize Yasin suresi okusana.
Sinemalarda. Ne?
Yasin suresi.
Lan ben bu maçı yapmadan kapatmalıydım. Ben dua okumayı bilmiyorum. Daha dini ve ahlak şeyini öğrenmedim lan ben.
<laughs> Oku kanka sen oku oku. Arkadaşlar biliyordur herhalde dörde gidenler.
Ne?
Dörde gidenler anlamıştır Yasin suresini. Çünkü 3-2 sayfalık bir şey.
Vay be.
Son bir maç. Son bir maç. Son bir maç. Ama arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ben Brawl Pass almıştım değil mi? Vay be. Keşke Rico ile oynasam diyecektim arkadaşlar. Ama ne yapayım? Şimdi görevim var. Gel. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Hı.
3000 puan iyileş değilmiş. 30.000 puan iyileşmiş.
Kanka, sana bir şey demek istiyorum.
Hı. Ne?
Senin halin.
Sinirden.
<laughs> Dur bakayım ne yapacaksın.
Aa, mega kutu açıyorum. Arkadaşlar mega kutu açıyorum. Mega kutu açıyorum. Mega kutu açıyorum. Arkadaşlar mega kutu açıyorum. Mega kutudan Daryl çıktı. Daryl çıktı. İnanmıyorum. Daryl çıktı.
İnanma zaten. İnanma. İzliyorum seni. Bakalım ne yapıyor.
Kanka mega kutudan Daryl çıktı.
Zaten görüyoruz ya.
Belki daha eşleştirmededir. Oğlum o yüklere girmek yerine neden oraya gitmedi? Oraya gitti. Neyse ama bayram vardı.
<laughs> Bayram.
Bayram mı ayran mı? Dın dın.
Aylan. Aylan. Çünkü en sevdiğim.
Arkadaşlar bazıları bayram diyor. Benim abim bayram diyor.
Bayram mı bayram mı?
Bayram mı ayran mı?
İşte Aylan kanka. Aylan'ı ben sevdiğim için Aylan diyeceğim artık ben. Kanka Aylan. Aylan sana her zaman bir şeyler atıyor ya.
Sen beni... E doğru ya, sen benim yanımda değildin.
<laughs>
Ya cin! Cin!
Senin halin.
Ya! Tam da cin emoji atmıştı. Daryl, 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 Daryl.
Are you kidding me?
Daryl, Daryl. Oh ölmedi Daryl. Sana A artı verdim. Hayır. Mal oradan Daryl. Dın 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 dın. Yes. Yes, yes, yes. Oh 75, 75.
Son maç. Hani son maçtı bu?
Bir şey çıkmayacak. Keşke kutuyu açmadan önce Grom'u yükseltseydim.
Vay be. Neyse Toprak gel. Videoyu bitiriyoruz.
Sen kendin bitirirsin kanka.
Üf ya. Neyse arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve ben sizi mutlu etmek için videolar çekiyorum. Siz de beni mutlu etmek istiyorsunuz. Aşağıdan like ve abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum ve bay bay.